Doğum gününüz kutlu olsun. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda çocuklarla video konferans üzerinden buluştu.
Uğur amca, seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de sizi çok seviyorum. Babana annene de selam ediyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Başkan Altay, doğum günü yirmi üç Nisan olan yüz otuz sekiz çocukla akşam bir araya gelerek çocukların hem doğum günlerini hem de bayramlarını kutladı.
E, ben büyüyüp seksen yaşına gelsem bile e, içimdeki çocuğu hatırlayacak bir günde doğmak benim için çok güzel bir his. Teşekkür ediyorum.
Ne güzel, çok şanslısın. Hiçbir zaman unutmayacağım bir doğum günün olmuş.
Video konferans üzerinden çocuklara seslenen Başkan Altay, coşkulu bir şekilde yirmi üç Nisan'ı kutlayamıyoruz ama gönlümüz sizlerle birlikte, dedi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüz birinci yılı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bunu tüm dünya çocuklarıyla birlikte sizlere de bağışladı. Pandemiden dolayı maalesef sokaklarda coşkulu bir şekilde yirmi üç Nisan'ı kutlayamıyoruz ama gönlümüzün sizlerle birlikte olduğunu, sizin bayramınızı birlikte kutlamak istediğimizi buradan da ben ifade etmek istiyorum.
Başkan Altay, artık özlemimizi kalbimize sığdıramıyoruz, hepinizi çok özledik şeklinde konuştu.
İnşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüz üçüncü yılında Türkiye'yi ve Konya'yı çok daha iyi bir geleceğe hazırlıyoruz. Sizin için biz çalışmaya devam ediyoruz. Sizleri, okullarınız, öğretmenleriniz ve bizler çok özledik. İnşallah bir an önce bu pandemi biter ve Eylül ayıyla birlikte normal eğitim öğretim dönemine dönersiniz.
Doğum günü hediyeleri de gönderilen çocuklar buluşma esnasında oldukça heyecanlı görünürken Başkan Altay'la sohbet etme mutluluğu yaşadıkları için teşekkür ettiler. Konya Büyükşehir Belediyesi, belediyede kaydı olan bütün çocuklara doğum günlerinde çeşitli hediyeler gönderiyor.